Konya'nın Beyşehir ilçesinde ilçenin doğal güzelliklerine dikkat çekmek için özel bir proje düzenlendi. Down sendromlu altı milli yüzücü Beyşehir Gölü'nde dalış ve dalgıçlık eğitimi aldı. Gölün ekosistemini tanıdı.
Konya'nın Beyşehir ilçesi birçok tarihi ve kültürel değeri barındırıyor. İlçede tehlike altında olan bitki ve hayvan türlerine dair farkındalık oluşturmak için proje düzenlendi.
E, Cennet Beyşehir'in e, tüm ülkemize, tüm dünyaya tanıtılması ve bu zenginliğimizin de e, korunması ile ilgili herkesin azami hassasiyeti göstermesi için bir e, çalışma e, yürütmek.
Türkiye'yi dünyada gururla temsil eden, rekorlar kıran milli sporcular su altına indi.
Birleşmiş Milletler'in desteklediği projeyle Down sendromlu milli yüzücüler Beyşehir Gölü'nde dalış ve dalgıçlık eğitimi alıyor. Gölün balık çeşitliliğini ve ekosistemini öğreniyor.
Su altında keşif yaptık. Balıkları gördük, kumları gördük, çimenleri gördük. Onları gördük aşağıda.
Müthişti, iyiydi, geldi. Sonra e, küçük balık görmüştüm. Beğendim, sevdim.
Projenin bir yarışma haline dönüştürülmesi için de çalışma başlatıldı.
Önümüzdeki sene burada Down sendromlu çocuklarımızın parkurlarını hazırlayarak plajımızda, Beyşehir Gölü üzerinde İnşallah onların bazı yarışlarını, Bodrum'da yapılanların bir benzerini burada yapmak istiyoruz.
Proje ile Down sendromlular Türkiye'de ilk kez gölde dalış eğitimi almış oldu.